Çocuklar, bugünkü hikayemizi ben seslendireceğim. Hazırsanız başlayalım.
Bitkiler erozyona karşı. Küçük solucan kek için teşekkür etti ama ne yazık ki sohbete devam edecek zamanı kalmamıştı. Yapacak çok işim var, dedi. Bütün arkadaşlarım aşağıda çalışıyor. Benim de onlara katılıp topraklarımızı korumaya yardım etmem lazım. Bunları söyledikten sonra da göz açıp kapayıncaya kadar toprağın içine daldı. Doğa hiçbir şey anlamamıştı. Topraklarımızı korumak mı? Diye Şen Şakrak'a sordum. Solucanların bitkilere ve humuslu toprak oluşumuna yardım ettiklerini öğrenmişti ama toprağı nasıl koruyorlardı? Şen Şakrak güldü. Sana doğanın bir bütün olduğunu söylemiştim ya hani. Evet. Solucanın toprakta açtığı hava ve su kanalları sayesinde de bitkilerin, ağaçların kökleri gelişiyordu. Hatırlıyor musun? Tabii, solucan az önce anlatmıştı. İşte bitki ve ağaçların kökleri de ne kadar güçlenir, toprağa ne kadar iyi tutunursa erozyon tehlikesi de o kadar azalır. Yani topraklar korunmuş olur. Erozyon. Doğa bu sözcüğü daha önce birkaç kere duyduğunu hatırlıyordu. Hatta bembeyaz saçlı sakallı sevimli bir dede televizyonda anlatmıştı ne olduğunu. Erozyon dede diyorlardı ona. Anımsayabilmek için hafızasını zorladı ama bir faydası yoktu. Keşke daha dikkatli dinleseymişim Erozyon dedeyi diye üzüldü. Sonra utana sıkıla Şen Şakrak'tan yine yardım istedi. Erozyonun ne olduğunu hatırlayamıyorum bir türlü. Biraz anlatabilir misin? Tabii anlatırım. Bu konu çok önemli. Neden? Çünkü toprak dünyadaki yaşam için çok değerli bir kaynak. Erozyon da toprağa zarar veriyor. Nasıl zarar veriyor? İstersen ben sana birkaç soru sorayım. Eminim bu soruların yanıtlarıyla kendi başına da doğruyu bulabilirsin. Peki. Kökler bitkilerin ve ağaçların nesiydi? Eli kolu. Ayrıca beslenmelerini de sağlıyorlar. Güzel. Bu el kollarla ne yapıyor bitkiler? Toprağı tutuyor demiştik.
Bu ne demek peki? Yani toprağın dağılmasını önlüyorlar. Aslında sorunun yanıtını buldun Doğa. Toprağı tutan hiçbir şey olmazsa bu değerli kaynak yağmurlarla, rüzgarlarla savrulup gider. O zaman da geriye bomboş verimsiz araziler kalır. İşte biz buna erozyon diyoruz. O zaman bitkileri korursak erozyonu da önleyebiliriz. Doğru. İstersen bu konuda şu ilerideki meşe ağacına danışalım. En iyi bilgiyi o verecektir sana. Şen Şakrak alçaktan uçarak doğaya yol gösterdi ve birlikte kocaman bir meşe ağacının yanına gittiler. Bu ağacın dalları o kadar geniş, yaprakları o kadar çoktu ki Doğa şaşkınlığını gizleyemedi. Ne kadar da kocaman, en az 100 yaşında olmalı. Meşe ağacı yapraklarını titrete titrete gülmeye başladı. İlahi çocuk, o kadar da yaşlı değilim. Özür dilerim, kötü bir şey demek istememiştim. Utanmana gerek yok. Biz meşe ağaçları çabuk büyürüz. O yüzden beni daha yaşlı zannetmen doğal ama henüz 40 yaşındayım.
Doğa şaşırdı. Onun bildiği bir tek palamut vardı. O da balıktı. Yüzündeki şaşkınlık Şen Şakrak'ı güldürdü. Meşe palamudu diye bir şey duymadın mı hiç? Meşe ağacının meyvesi meşe palamududur.
Duymamıştım. Yenebiliyor mu bu meyve? Tadı biraz acıdır. İnsanlar değil ama hayvanlar yer meşe palamudunu. Her neyse, biz konumuza dönelim. Seni güleç meşeyle tanıştırayım Doğa. Doğa meşe ağacına tekrar dikkatle baktı. O kadar kocamandı ki kendisi onun yanında cüce gibi kalmıştı. Memnun oldum güleç meşe. Ben de Doğa. Ne güzel bir adın var. Teşekkür ederim. Şen Şakrak erozyon konusunda kendisinden bilgi almak istediklerini söyledi ağaca. Güleç meşe de memnuniyetle diye cevap verdi.
Güleç meşe erozyonu anlatıyor. Ağaç deyince akla ilk gelen özellikler yeşillik ve oksijendir. Gerçekten de bizler dünyanın akciğerleri gibiyiz. Havadaki karbondioksiti alır, yerine oksijen veririz. Havayı temizler, çevreyi güzelleştiririz. Ama çok önemli bir işimiz daha var. Toprağı koruruz. Köklerimizle toprağı tutar, yağmurla ya da rüzgarla savrulup gitmesini önleriz. Yani aslında bizler toprağın sadık bekçileriyiz. Fakat ne yazık ki bazen bizim değerimiz bilinmiyor. Ormanlar yok edildikçe toprak da sahipsiz, bekçisiz kalıyor.
Özellikle eğimli arazilerde yani yamaçlarda, tepelerin ve dağların kenarlarında ormanlar kesilince akan yağmur ve kar suları toprağı sürükleyip götürüyor. İşte buna erozyon diyoruz. Seller de bu şekilde oluşuyor. Bitki örtüsü olan yerlerde bu bitkilerin kökleri suları emiyor, böylece sel olmuyor. Ayrıca ormanlar suların hızını da kesiyor. Fakat bitki örtüsü yoksa ne oluyor? Sel suları gürül gürül akıp önüne ne çıkarsa yok ediyor. Bu sırada toprağın verimli üst tabakaları sürüklenip gidiyor. Seller sonunda nehirlere, göllere, barajlara ya da denizlere ulaşıyor. Dolayısıyla selle birlikte taşınan topraklar da buralara doluyor. Yani sular hem azalıyor hem bozuluyor. Bu süreç uzun zaman devam ederse de sonunda su kaynakları kuruyor. Düşünün çocuklar, düşüncesizce kesilen ormanlar susuz kalmamıza neden olabiliyor. Ama hemen karamsarlığa kapılmayın canım. Benim adım Güleç Meşe. Sizi üzmek ister miyim hiç? Ormanları koruyarak erozyondan ve sellerden de korunabilirsiniz. Bu konuda büyüklerinizi bilgilendirmek size düşüyor. Siz bizi ne kadar korursanız biz size o kadar faydalı oluruz. Bunu sakın unutmayın. Hem etrafımızda sizin koşup oynamanızı o kadar çok seviyoruz ki bizi sakın yalnız bırakmayın, olur mu? Doğa, Güleç Meşe'nin anlattıklarından çok etkilenmişti. Ona teşekkür edip yanından ayrıldıktan sonra Şen Şakrak'a dönerek "Ben ağaçların bu kadar faydalı olduğunu bilmiyordum," dedi. Oo, bu daha hiçbir şey değil. Ormanların başka faydaları da var. Şu küçük derenin yanına oturup konuşalım mı? Olur. Doğa ailesini meraklandırmak istemiyordu. Dönüp onların bulunduğu yeri gözleriyle aradı. Hala annesini ve babasını görebildiğine göre çok uzaklaşmış sayılmazdı. İçi rahatladı. Derenin kıyısına oturup mis gibi havayı içine çekti. Yeni bir derse hazırdı.
Bugün doğayla beraber erozyonun ne demek olduğunu öğrendik. Bakalım hangi arkadaşımız size haftaya yeni hikayesini okuyacak ve onunla beraber yeni bilgiler öğreneceksiniz.